Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani şimdi siz bana bu akşam Dilara'yı baya baya istemeye geleceklerini mi söylüyorsunuz?
Yok yok Mualla teyze, istemeye değil, alıp götürmeye geliyorlar beni.
Nasıl?
Eğer kızımızı vermezsek oğlanın babası beni fena halde dövecek.
Ne?
Çocuğun babası emekli sumo güreşçisi miymiş neymiş?
Aman Allah'ım!
Yani anlayacağım Mualla teyze, bizim bu akşam onları beni istemekten bir şekilde vazgeçirmemiz lazım. Aksi takdirde ben bu akşam söz, yarın nişan, ondan sonra kına gecesi, ondan sonra da nikah derken kendim balayını babamların yanında bulacağım. <laughs>
Dilara, balayına ben de sizinle gelebilir miyim? Yani oradayken seninki bana aşık olur da iyicene bu durumdan kurtulmuş olursun diye düşündüm.
Bana bakın, tekrar ediyorum. Bu gece bu evde kimsenin sözü kesilmeyecek. Planımızı harfiyen uygulayacağız. Onları geldikleri deplasmandan puansız geri göndermeyi başaracağız.
Pertev Beyciğim, neymiş bu dahiyane planınız acaba?
Onlara itici ve iğrenç bir aile tablosu çizeceğiz.
İtici bir aile tablosu mu?
Sizin katılımınızla bu konuda bir hayli güçlendik.
Mualla teyze, siz Pertev'in karısı olacaksınız.
Hiç de tipim değilsin ama ne yapalım artık?